Merhaba hepinize. Bugün sizlerle beraber Bombline adlı bir oyun oynayacağız. Ama size şunu söyleyeceğim ondan önce. Ya yeni giriş arıyorum, tamam mı? Bana yeni giriş için yorumlarda bir fikir verir misiniz abi? Yeni bir giriş arıyorum. Artık şu videolar evet diye giriş yapmak istemiyorum. Çok kötü. Aşırı kötü. Hani evet diye giriş yapmak istemiyorum bir anda. Ve hiç bence çok özgün de olmuyor. Ben biraz daha özgün bir giriş yapmak istiyorum. Mesela merhaba gibi. Ama işte yorumlarda fikir belirtirseniz sevinirim. O şekilde. O zaman sizi daha fazla bekletmeden Bombline adlı oyunumuza geçelim. Ben de merak... Gerçi lan ben bu oyunu oynamıştım ya. Aynen. Neyse alfa sürümü işte Bombline'ın. Oynayak. İşte öyle. <laughs> Oynayak. Arada bu video içerisinde tam olarak iki tane oyun oynayacağım. Tam olarak iki tane. Çünkü neden diye soracaksınız. İki tane abi, video daha kısa olması için iki tane yeter diye düşündüm. Yani iki tane. Sadece iki tane oyun videonun kısa olması için daha iyi ve daha verimli olduğunu düşündüm ve yani açıkçası o şekilde. O zaman internetimizin yeteceği seviyede 6v6 giriyoruz. Neden 6v6 gireceğimi soracaklar olacak ama işte öyle. 6v6 girdim çünkü VPN açtığım için internetimiz pek de hızlı olmayacak. Bu arada Proton VPN'le Roblox'a giriyorum şu anda. Belki açıklama kısmına linkini koyarım ya da ismini yazarım. Bilmiyorum. Link koyacağım pek sanmıyorum ama. Abi bu VPN var ya, ben bak size şakasız söylüyorum. Lan daha 2 gün önce, bak bundan 2 gün önce VPN'den haberim bile yoktu. Ya bak size sıfır şaka. VPN'den haberim bile yoktu. VPN'i bilmiyordum ya. VPN'den bir haberdim yani. Bilmiyordum VPN abi. VPN'den hiç haberim bile yoktu öyle. Yani o şekilde. Bak bu Roblox Insta falan kapandı ya. Insta'nın kapanması ardından ben şöyle bir şey açmaya karar verdim. VPN açmaya. Yani o şekilde. Of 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 of, yakıyorum yakıyorum yakıyorum. Yakıyorum be. O, alayım mı? Ananı ananı. Kararsız kalmıştım. Kararsızdım. Ne oluyor lan? Oğlum çok garip şeyler oluyor bu oyunda. Bir dakika, ben sesi kontrol edeceğim. Oyunun sesi birazcık fazla geliyordu size. O yüzden kısma kararı aldım. Bu şekilde. Neyse abi, bu oyun da gerçekten çok güzel bu arada. Bu oyunu ben seviyorum, Bombline. İstiyorsanız siz de gelip oynayabilirsiniz VPN açıp. Aa, bu arada Roblox'un açılacağına dair şeyler duydum. Bak bir hafta sonra pazartesi günü belki açılabilir ama belki kanaat veremiyorum. Belki de açılabilir. Bilmiyorum. Ama ben açıkçası pazartesi günü açılacağını sanmıyorum. Çünkü mesela Mustafa Sarıgül de birazcık siyaset katıyorum işin içine ama Mustafa Sarıgül, beni izliyorsan kusuruma bakma. <laughs> Yani Ne diyordum ben lan? Oyunun sesinden odaklanamıyorum ki. Ha işte Mustafa Sarıgül de işte bak bu Roblox'umuzu açalım falan demeye başladı. Ondan sonra ben dedim ki belki Roblox açılabilir falan. Hani Mustafa Sarıgül gibi siyasetçiler bile bunun hakkında konuşmaya başlamış yani. Yani ya beni izleyen yani takipçilerimin yaş kitlesi ne kadardır bilmiyorum ama ben çoğunlukla gençlere hitap eden bir kanal olduğum için ve çoğunlukla küfrettiğim için hani küçük kardeşlerimize de gayet saygılı olmaya çalışıyorum yani. Saygılı bir şekilde video sunmaya çalışıyorum yani küfretmeden. <laughs> Ne kadar başarılı oluyorum pek ondan pek emin değilim işte ama. Yani <laughs> deniyoruz bir şeyler oğlum. Hani ben çoğunlukla gençlere hitap eden bir kanalım. O yüzden mesela bak beni 13 yaşından küçük takipçilerim izleyebilir ama pek izlemelerini <laughs> tavsiye etmiyorum. Ama istiyorsanız izleyin yani. Ha çünkü yani hani küçük kardeşlerimiz sonuçta daha yaşı küçük bunların. Hani yaşı küçük olan kardeşlerim beni izlemesinler. <laughs> Yani yaşı 13'ten küçük olanların. Ama istiyorsanız izleyebilirsiniz yani. Ben yine saygı çerçevelerine uyan bir kanalım. Oh my god, bundan mermi sesi çıkıyor. Oha! <laughs> Oha! <laughs> Bıçaktan mermi sesi çıkıyor ya. <laughs> Hiç uğraşmamışlar. <laughs> Bıçaktan mermi sesi çıkıyor. Bak. <laughs> Oğlum mermiden bıçak sesi çıkıyor. Abi bıçaktan mermi sesi çıkıyor. İnanılmaz ya. Dur bir bakayım. <laughs> Harbiden.
Merhabalar.
Oh my god, shit, shit, shit. Oh my god. Damn. God damn. Oğlum. Shit. Onlardan çok uzak bu arada. Aa bak bombayı kuruyorlar. Bombayı kuruyorlar. Bombayı kurdular abi. Vallahi şu an büyük bir heyecanla izliyorum şunu. Gerçi az önce düşman gördüğümü sandım. Bak az önce oradalardı, şimdi orada olması lazım. Abi buna da şey gelmiş ya. Gide gide. Bu silahlar rastgele geliyor bu arada. Hiçbir şekilde satın alım gibi bir şey yok oyunda. Hani oyunda shop olsaydı güzel olurdu ya. Herhalde bak oyunun tam sürümü çıktığında, çünkü bu alfa olduğu için tam sürümü çıktığında biraz daha düzeltirler gibime geliyor açıkçası. Geliyor. Ha, tamam, kazandık abi. Gelse bile sıkıntı değil zaten artık. Abi bak bu oyun güzel bu arada. Bu oyun gerçekten iyi. Bu oyun mükemmel bir oyun. Hani eleştiri videolarımda da bu oyunu şey arkada oynatmayı düşünüyorum. Çok güzel bir oyun o yüzden. Bana da çıka çıka pompalı çıktı. Amına tövbe tövbe. Ya neyse bir şey diyecektim de şimdi. Dört bir yandan geliyorlar. Abi bak dört bir yandan geliyorlar. Hangi birine yetişeyim ya? Bu arada bu oyunu bir iki tur daha oynayacağız. Ondan sonra bitireceğiz bu oyunu da.
Ama eğer severseniz bu yani bu oyun hakkında bir video da yapabilirim, bilmiyorum. Yorumlara yazın yani, belirtin. Bakıyorum yorumlarınıza. Her yoruma kalp atıyorum abi. Baktım bak. Baktım her yoruma kalp atıyorum. Gördüğüm her yoruma kalp atıyorum. Hemen hemen her. Bana küfretmezseniz. <laughs> Her yoruma. Abi bak ben genelde bak açık konuşacağım. Moralimi bozan yorumları kaldırıyorum çünkü görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum. Abi ben moralimi bozan yorum görmek istemiyorum. Şu kanalda bak moralimi bozan yorum görmek istemiyorum. Zaten ya biraz bozuk moralim. Daha da bozulmasını istemiyorum. Belki bazılarınıza saçma gelebilir ama yani it's over. Neyse. O zaman bak bu turda son olsun, tamam mı? Bu turdan sonra bitirelim. Ben çünkü bak direkt kanalın yorumlarını gizliyorum. Şey, kanalın yorumlarını diyorum. O kanalın işte bana küfreden kanalın yorumlarını gizliyorum abi. Çünkü abi ben o yorum görmek istemiyorum ya. Ben moralimin bozulmasını istemiyorum. Zaten o adam bana yazıyor o yorumu. Ve benim kanalım sonuçta. İstediğimi gizlerim, istemediğimi gizlemem yani. Benim kanalım oğlum. <laughs> Yalnız şu tarafta daha fazla kişi var oğlum. Biz 5 kişiyiz, onlar 6 kişi. Adil mi şimdi lan bu? Ha? Tezgah lan bu. Ne diyorsun? Tezgah değil mi? Bence tezgah. <laughs> Çok güzel abi. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. Aldık, aldık abi. Güzel. Hadi bakalım. Heh, devam. Abi yalnız ne güzel oynadık ha. 2 saat adamı bulamadım ama iyi oynadım bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz hemen? <laughs> Ben her gün CS oynadığım için artık alışım FPS oyunlarına. Bombsite B. We are defusing the bomb. Man, we are defusing the bomb. Yes, let's fucking go. Yalnız bunun şeyini de çok iyi yapmışlar. Ha, mermiler içinden geçmiyor bu arada. Bunu da öğrenmiş olduk. Mermiler içinden geçmiyor. Bu arada her yorum gizlemiyorum ha. Hani böyle moralimi bozan yorumları gizliyorum. Bana küfredenleri falan. Küfrederlerse belki gizliyorum. Öyle tehdit edenler oluyor mesela falan. Onları diyorum yani, yanlış anlamayın. Öyle herkesi gizlediğim yok canım. Yoksa bu kanalda isteyen istediğini belirtebilir ama saygı çerçevelerine uymak karşılığında.
Karşılığında dediğimde işte uymak kuralıyla. Çünkü küfürlü yorumları ben kanalımda tutmak istemiyorum doğal olaraktan. Herkesin yapmış yapacak olduğu gibi. Zaten küfür ederse bile SS alıyorum abi kanıt olarak. Yani haberiniz olsun o şekilde. Yoksa yanlış anlamayın yani, benim de herkesi izlemek gibi bir amacım yok. Ananı! Oğlum adam da pompalı var. Bana tek attı ya. Bana tek attı. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Bu maçı onlara kazandırmayacağım. O pompalı geldi. Bak B'ye kuralım. Abi abi abi, bu oyunda adam ölmek ne kolay ya.
Ya gelsene buraya bu çocuğu.
Our team has been eliminated. Let's go. Oo, 3 ve 5 atıyoruz. Oha. Artist eliminated. As oğlum oğlum. Yine öldük, yine öldük, yine öldük ya. Oğlum var ya, önceden kaç kişiyi birden alıyordum be. Ne günlerdi. <laughs> Anam. Oo abi nasıl? O arbaletim var. Arbaletim var. Arbaletim var. Bak buradan illaki gelen olur. Oluyor da zaten. Abi ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum. İnanılmaz. İnanılamaz. Buradan da skorlara bakabiliyorum. Güzel. Bu oyunda çok hile var. <laughs> Ah, şu moderasyon sorunu da bir çözülsün var ya. Artık hilelerden de kurtuluyoruz. Sapık evlatlarından da kurtuluyoruz. Her boktan kurtuluyoruz yani. Bak şu baştaki adamı öldürelim de. Aa, abi! İnanılmaz, inanılmaz ya. Hala, hala. Takımımın umut ışığı. Hadi takım. Takımın umut ışığı takımdır. Bunu sakın öylesine unutmayın ha.
Artık delirmeye başladım. En sonunda bak çıkacağım bu oyundan. Bak bu turda bitsin, artık çıkacağız bu oyundan. Yeter. Yeter yani. Tamam, artık bu oyunun sonu. Bir sonraki oyun. Evet abi, ikinci oyunumuz böylesine garip bir oyun. Yani o oyunun ardından böyle bir oyun hiç beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum. <laughs> Ama oynuyoruz işte. Yani yapacak bir şey de yok. Bak bu oyuna ilk defa giriyorum bu arada. İlk defa sizlerle beraber giriyorum. Nasıl bir oyun olduğunu da merak ediyorum. Ya bak şöyle güzel oyunlar oynayalım işte ya. Şöyle Roblox'taki güzel oyunları buluyorum, sizlere derliyorum. Yani bazı durumlarda. Yani açıklama kısmına oynadığım oyunların linkini koyacağım bu arada. Hepsinin teker teker bende şey var zaten. Yani o şekilde. Bunu atlayamıyorum bu yüklenme aşamasını. Ha, atlayabiliyorum, tamam. Tamamdır. Abi şu anda oyunumuza geçiş yaptık. Bu oyun tam olarak ne diye soracaksınızdır. Evet, şu anda şuraya gidiyoruz. Bana sormayın çünkü ben de bilmiyorum. <laughs> Bana sormayın. <laughs> Ben de bilmiyorum zaten. <laughs> Dedim ya videonun en başında. Neyse abi. Şöyle buraya yeni geldiğini duydum. Yerleşmek için herhangi bir yardım ister misin? Ben evet diyeceğim. Evet lütfen. Lütfen diyeceğim. Sevimli. Sevimli mi? Başlangıç olarak hangi türden 3 balık? Herhangi bir türden 3 balık. Abi öyle bir Türkçesi var ki, öyle bir Türkçesi var ki beni deli edecek. Şimdi ben nereye oturup şey yapacağım? Ha böyle. O bak bu oyun güzelmiş. Eğim geliştirmek için de güzel bir oyun. Ben sevdim bu oyunu. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum açıkçası. Bu oyun tam olarak nasıl bir oyun ya? Ben hala bu oyunu çözemedim. İnanılmaz bir oyun bu. Kesinlikle inanılmaz. Hala bak şunlara tıklayıp tıklayıp duruyorum 2 saattir. Allah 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 bak. Harika. <laughs> Yere düştüm. Bak şöyle abi duralım şurada. Heh. Bak ben bir tanesini bile zor yakalıyorum. 3 tanesini nasıl yakalayayım? Bu arada benim bayağı zormuş. Oo, sonunda bir balık yakaladım ya. Sonunda ya. <laughs> Oyunu çözdüm bu arada. Yavaş yavaş çözüyorum.
Bu oyun gerçekten güzel bir oyun. Bak bu oyun gerçekten güzel, bak size önerebilirim. Eğer benim gibi bir FPS oyuncusuysanız tabii de. Ya şu şey açık kalmış, yeter artık ya, yeter artık ya. Tövbe tövbe ya. Zaten herhangi bir türden balık getir dedi bana. E başka ne getir? Yanlışlıkla boşa tıkladım. Sonunda bir tane daha balık ve oh my god, ben ne yakaladım lan? Herhangi bir türden balık dedi ama bu balık sayılıyor mu? <laughs> Az önce yakaladım. <laughs> Oo güzel. Merhaba arkadaş, sana nasıl yardım? Bir tavsiyem var mı? İngilizce yazdı ve sonra da <laughs> iyi şanslar dedi bana. Halbuki İngilizcem yok. Şansa bak ki. <laughs> Neyse bak şuraya çıktım. Burada ne var? Bak ben de onu anlayamıyorum işte. Burada ne var? Ne var burada? Sen söylesene. Bu ne Arap sakalı mı? <laughs> Abi burada bile mi balık yakalayabiliyorum? Yok artık. Öf, sıkıldım ya. Bu arada bu adamın yanında balık tutmak güzelmiş de. Bu ne abi? Yetersiz fanlar. Kapat. Bu ne? <laughs> Yani bu kim? <laughs> Bu ne? <laughs> Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Ne dedim? Gemileri görmek istiyorum. Belki daha tecrübeli olmaya çalış falan. Ama laf mı soktu az önce? <laughs> Aa bak bu gemi sayılmaz mı? Otur. Lan bir dur ya Allah. Bu arada ben join'imi açık bırakmıştım ama inşallah bana join olmazlar. Benim join'im açık kaldı çünkü. Neyse kapatırım daha sonra ya. Roblox'a girmeyeli bayağı uzun zaman oluyor çünkü videoya özel girdim bugün. Na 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 na. Aa bak şununla da konuşalım. İş nedir? <laughs> İngilizce yazınca hemen gidiyoruz. Soru nedir? Bak bir anda İngilizce. Tamam yazmadım. Çok sık. Peki. Sonra bunu seveceksin. Of, ne anlatıyorsun dayı ya? Buraya girebilir miyim? Gizliden gizliye. İçeriye bakacağım. İçeride bir şey yoksa hiç değmez. Buraya pek değeceğini sanmıyorum. Ama neyse. Oğlum zaten kapıyı bak camı açık bırakmışlar. Yani artık içeride ne olduğunu biliyorum ve değmeyeceğini de pek biliyorum ama belki de değerse. Ya değerse? Hiç emin değilim çünkü. Değebilir de değmeyebilir de. Hiç emin değilim. Hem de hiç. Neyse abi. Şimdi. Şöyle bir gidelim. Oo, bu neymiş ya? Yetersiz fanlar. Fanlar diyor yalnız, yetersiz. Merhaba adamım. Bir dakika. Mükemmel. İşte bu. Bu oyundaki her şey şanssız çıkıyor. Hem de her şey.
Lan elimde kaçacak. Al işte abi. Al işte. Ya bak illaki mükemmeli yapacağım, anladın mı? Mükemmeli yapmazsam olmaz çünkü. Yani. Evet, uzun bir aranın ardından. Ah. Yeter artık, bu oyunda kasıldım kasılacağım kadar. Ama duramıyorum. Kendimi durduramıyorum abi. Sürekli balık tutma isteği doğuyor bende. Bir de dikkatli olmam lazım yani. Bak bunu ortada tutmanın bir yolu yok mu ya? Sanırım yok. Yani ortada tutmanın pek bir yolu yok gibi gözüküyor. Ama ben bu balıkları aldım da şimdi ne yapacağım ben bu balıkları ya? Neyse abi, bu oyundan sıkıldım. En iyisi bonus oyuna geçmek. Ve bonus oyunda 3. oyun oluyor. Ya ben niye 3. oyuna bonus oyun koydum biliyor musunuz? Çünkü abi bak 3 oyunun video çekmek zor oluyor. Ve 3. oyunun ardından bonus girince yeter artık bir oluyor yani. Bonus oyunumuzu da geçelim o zaman. Ve bu video bonus oyundan sonra son bulsun. Neyse abi, o zaman bonus oyuna geçelim. Bu arada söylemeyi unuttum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın ki biz de bu videolara keyifle devam edebilelim. <laughs> Yani o şekilde. Sizin like'larınız ve yorumlarınız ve abonelikleriniz, yani aboneleriniz, nasıl desem lan ona, bizi öne çıkartıyor işte. O şekilde bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın, emeklerimizin karşılığı olarak. Beyaz Ejder ve ben. Hadi bakalım. Neyse abi. Şimdi devam ediyoruz o zaman. Neyse, bir sonraki oyun. Evet abi, bir önceki oyundan alakasız oyunumuzla beraberiz. Şu anda kamyon obi oynayacağız. Truck Obby. Evet, bu oyun gerçekten çok garip ve bu bonus oyun. Bu oyundan sonrası yok. Haberiniz olsun yani. Neyse, o zaman siz daha fazla bekletmeden oyuna geçelim abi. Aha, araba üret. Üret diyor lan bana. Araba üret. Oh my god. Hey damn. Damn. Damn lan damn. Bu araba çok ters dönüyor. Checkpoint aldığımız zaman da gözükmüyor. Ve bu araba çok dengesiz nedense. Müzik kapatma tuşu var mı abi? Lütfen olsun. Heh tamam, müziği kapattık sonunda. Müzik kapatma tuşu koymuşlar Allah'tan. Şuradan aşağı iniyoruz. Dikkatli bir şekilde. Ana if you know, ana taki taki yo, ana if you know, <laughs> ana if you know, ana taki taki yo. Ben usta bir şoför olduğum için orayı tabii ki de kolaylıkla geçiyorum. Hayır. Ya niye bu arabanın kontrolleri bu kadar zor ya? Abi bu arabanın kontrolleri aşırı zor. Aşırı zor kontrolleri var. Aşırı zor bak. Dönmün müydü? 2 saatte dönmüyor bu araba. O kadar zor yapmışlar ki. Yani abi arabayla gidiyorsun abi, gidiyorsun böyle bir döneceksin. Ama yok, araba takılıp takılıp duruyor sürekli. Neyse, en azından checkpoint aldı ya adam gibi. <laughs> Hızlı ve öfkeli 84. <laughs> Oy.
Evet, artık şuraya da geçtik miydi? Tamamdır abi. Tamam, son olarak bak şurası kaldı. Orayı da geçebilirsek çok güzel olur. Evet, geçtik. Neyse abi, şöyle devam ediyoruz. Bu arada hani bu videonun editlerine falan filan vesairesine çok fazla uğraşıyorum. <sighs> Gerçekten emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız güzel olur yani, iyi olur. Yani kaç kere söyleyeyim bilmiyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Ki abi bak, like atın, abone olun. Bak rahatsız edici olduğunu biliyorum bir noktadan sonra. Like atıp abone olmanız yani bizi algoritmada önde çıkartıyor. Artık hani algoritmada yükseliyoruz ve gösterim oranlarımız yükseliyor. Yani o şekilde. Az daha gidiyorduk var ya, az daha gidiyorduk ya. Ha, araba çarptı da ölmedik ama ben çarpınca öldüm, öyle mi? Öyle mi? Öyle. Ah neyse abi. Bu arada farları yakalım mı? Farları da yaktık ha. Neyse abi, devam ediyoruz ve... Evet. Of, çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Evet abi bak şöyle devam ediyoruz. Şöyle böyle işte öyle. Oo bak arkadan arkadan. Arkadan arkadan gidiyorum. Arkadan arkadan. Moralim bozuldu. Ne bileyim, moralim bozuldu. Niye bilmiyorum. Kendimi garip hissediyorum. Bak yaşadığım çok fazla şey var. Yani çok fazla kötü şey. Belki de bilmek istemeyeceğiniz şeyler. Çok fazla kötü şey yaşadım. Çok fazla. Hepimiz yaşamışızdır. Ama önemli olan bunların üstesinden gelmektir abi. Biliyorum yani sizin bazen mutlu bazen mutsuz olduğunuzu. O yüzden yani hani bu kanalda abi, bu kanalda istediğiniz gibi dertlerinizi paylaşabilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben zaten dikkat ediyorum yorumlarınıza. Bir derdiniz olursa bana söyleyin abi. Zaten ben ilgilenirim. Yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Tavsiyeler veririm falan. Yani nasıl daha iyi olabilirsin? Nasıl? Hani elimden geldiğince abi mücadele bak. Bu kötü hislerle mücadele etmeniz için elimden geleni yaparım. Eğer bir psikolojik sıkıntınız varsa bana sadece söylemeniz yeterli. Ya da ChatGPT'ye söylemeniz yeterli. İlla bana söyleyeceğiniz diye bir şey yok. Ben burayı tam olarak nasıl geçeceğim acaba? Reset çek. Tam olarak bu şekilde geçeceğiz ha. <laughs> <laughs> Evet abi şöyle devam ediyoruz. Sona neredeyse çok yakınız. Bölüm temizlendi dedi. Evet, bölüm temizlenmiş. Bölümün herhalde yıkanmaya falan <laughs> ihtiyacı var. <sighs> Abi bak size tekrardan şöyle bir özetleyeyim. Hani bir şekilde abi bak bu konuşmalarda orta yolu bulmaya çalışıyorum bir şekilde. Ya bir şekilde orta yolu bulmaya çalışıyorum. Çünkü ne konuşacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. O yüzden biraz moralim bozuk kanka, kusuruma bakmayın. Hiç konuşacak halde değilim. Hem de hiç. Neyse abi o zaman bugünlük bu videomuzdan da bu kadar olsun. Çünkü ben biraz sıkıldım artık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada tekrardan dediğim gibi kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. <laughs> Neyse. O zaman izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Hiç kapatasım yoktu ama. Şu araba da gelmiyor ki.